Hakikaten kıskanıyorum çünkü çok fazla çalışıyorsun ve bu kadar işe nasıl vakit ayırdığını bilmiyorum. Yani bir yandan DasDas'ın işleri var. Orada tiyatro bölümüne bakıyorsun. DasDas çünkü birçok iş var DasDas'ta, değil mi?
Evet, müzik var, tiyatro var.
Evet. Sen tiyatro bölümünün ortağısın.
Evet, totalinin aslında hep beraber birlikte.
Hepsinde ortaksın, evet.
Evet, birlikte hareket ediyoruz.
Ve orada bir yer değiştirmeye rağmen çok güzel gidiyor işler.
Evet, şahane gidiyor gerçekten, çok heyecanlı.
Nerede bu?
Ataşehir'de, Ataşehir merkezinde, İstanbul'da, Anadolu yakasında.
Ataşehir nerede? İstanbul'da. Nasıl gidiyoruz? Anadolu yakasına.
Anadolu yakasından aslında böyle Taksim'den tek dolmuşla ya da Beşiktaş'tan tek dolmuşla çok rahat ulaşabiliyoruz Ataşehir'e. Şimdi çok yakın zamanda metroda gelmek üzere Ataşehir'e. Bir metropol diye bir alan var. O metropol alanının içinde biz de bir müstakil bir bina olarak
Yatırımcının Muzaffer yatırımcı.
aslında hepimiz ortağız. Yani Harun Tekin.
Evet. Muzaffer'den söz etmek istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Yo, <laughs> benim bir şeyim yok.
Ha. <laughs> Ben Muzaffer'i de severim de o yüzden söylemek istiyorum.
<laughs> Muzaffer. Evet. Hatta bir programda konuşmuştuk. Hatırlıyor musun abi? Başka dilde aşktan böyle işaret diliyle ilgili. Okan abi diyeceğim. Hani çünkü her zaman bize böyle çok destek oldu. Her işimizde gerçekten.
Estağfurullah.
İlk Başka Dilde Aşk'ta böyle çok kısıtlı bir kopya sayısıyla çıkmıştık. Şimdi birazdan burada aramızda olacak İlksen Başarı'yla birlikte çıktık. Anlattık, dedik ki biz böyle sinemalara çıkamıyoruz. Dedi ki ya nasıl çıkamazsınız? Muzaffer Yıldırım var. Ondan sonra ben dedi buradan bir konuşayım dedi. Arasın bizi, bağlansın bir kopya falan, hatırlıyorsun böyle ilk zamanlar. Tam işte o sıralar aslında böyle birlikte böyle bir hem bu kopya muhabbetinden hem de böyle birlikte iş yapmaya başladık. Sonrasında da işte DasDas'ı kurduk son 2 yılda. Harun Tekin, Koray Candemir, Didem Balçın, böyle 5 ortağız.
Harunlar biraz daha konser bölümleriyle ilgileniyorlar.
Evet, müzik, konser, tiyatro, aslında hepsinde böyle ortak bir araya geliyoruz. Hani böyle o kolektif ekolde biraz böyle birlikte paylaşıyoruz. Hem yapıyı, finansal yapıyı da paylaşıyoruz.
DasDas'ın güzel tarafı arkada tanımadığımız, bilmediğimiz bir sermaye yok.
Evet.
Arkası, önü hepsi bir şeffaf bir organizasyon ve sizin sayenizde müthiş oyunlar sergileniyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Senin Joseph Kahn sergileniyor.
Evet.
Şener Şen ustamızdan Zengin Mutfağı sergileniyor ve bunlar bilet bulunamayan oyunlar.
Zengin mutfağı. Doğru, doğru.
Mükemmel giden işler var. Konserler çok güzel. Ben henüz gelemedim. Ben de kendi dükkanımdayım farkındaysan.
Tabii tabii. Aynen, şahane bir yer.
Ama ve lakin orada çok akıllıca bir oturum planı yapılmış galiba, değil mi? Hareket eden
Teleskopik tribünler var.
teleskopik türbinler, evet.
Aynen, o teleskopik tribünler böyle iki tarafta kurulu. Bir de böyle meydan bir alan var. Aslında bir sahne yükseltisi düşünmedik en başından beri. Hani böyle bir zemin, bizim gelenekselin de getirdiği bir şeyle aslında dedik ki yani her yer bir tiyatro salonu, her yer bir tiyatro alanı.
Aynen.
Tam da burası gibi.
Daha böyle çevreleyen, işte her yerin sahneye dönüşebileceği bir alan gerçekleşmiş oldu. Ama tabii ki çerçeve sahnede oynanan oyunlar da oynanıyor, meydanda da oynanıyor ya da tamamen bütün alanın kalktığı böyle 2000 kişilik konserlerin olduğu bir yapıya da dönüşüyor. Aslında çok farklı kullanım amaçları var.
Kaç kişiliksiniz şu anda? Ben farklı şeyler işitiyorum, onun için soruyorum. Yani bir anda onları çektiğimiz zaman o teleskopik oturumu kaç kişi oluyorsunuz ayakta?
Çektiğimizde 2000 kişilik bir konser salonuna dönüşüyoruz. Tavan yüksekliği 14 metre falan böyle bir genişliğe yayılabiliyoruz.
Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.
Kendi şeyimiz, alanımızı kullandığımızda, tribünü kullandığımızda 600 kişilik bir, 600-650 kişilik bir oturumumuz var.
Çok güzel.
Biraz daha eklediğimizde 900'e kadar çıkıyoruz çerçevede.
Hmm. Hmm.
Eğer bir meydan sahne konser yapıyorsak oturmalı, o zaman 1000 kişiyiz mesela, fazlasıyla öyle bir şey yaptık.
Harikulade.
Çok çeşitli kullanım şekilleri var.
Harikulade. Peki şey yapacak mısınız? Çoğalacak mısınız? Başka dastaslar olacak mı?
Aslında istiyoruz, geliyor da böyle teklifler ama bu hani sen çok daha iyi biliyorsun abi, bu sürdürülebilirliği birazcık daha böyle hani o lokalde oturttuğu kültürle mümkün.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani dolayısıyla biraz daha oraya doğru hani kimlerle nasıl bir partnerlik olabilir? Bu çoğalmanın bize bir katkısı mı olur yoksa bizim kalitemizden, durumumuzdan, işte operasyonumuzdan bir şey eksiltir mi?
Hmm. Hmm.
Biraz o taraflarını kurcalıyoruz.
Hmm.
Ama heyecanlı yani, çok buna benzer şehirlerden de.
Ama bana tabii ki yani şöyle bir yenilik yaptınız. Bir kere olmayacakları yapıyorsunuz. Örneğin Şener Şen Usta'yı sahnelere geri döndürmek, bu sizin işiniz. Sonra dünya literatüründe normal şartlarda belki küçük bir tiyatronun bile zar zor göze alabileceği bir takım oyunları seyirciye sunmak ve onu büyük bir seyirci kitlesiyle oynayabilmek, bu da sizin başarınız. Yani böyle hani büyük bir yer yaptınız diye illaki ticari işlere yönelmediniz.
Evet, evet.
Yani bu çok önemli. Hem konserler açısından hem oyunlar açısından bunu kabul ettirdiniz. Tabii ki çok doğru bir yatırım da İstanbul'un büyük bir nüfus çoğunluğu olan yerde bunu yaptınız. Yani bana da mesela bu Dada salonlar işte Bodrum'da var, burada var falan filan, bana da franchise teklifleri geliyor. Ben de düşünüyorum. Çünkü bir yerden sonra hani bu şey değil ki, sushi satmıyoruz ki.
Aynen.
Yani sushi satsak hani bir arabayla gönderelim bir mutfaktan, öyle bir şey değil.
Hamburgerci değiliz.
Biz kendimiz arabayla gönderilebilecek ürünler değiliz. Dolayısıyla bu zorluk ilk başta senin bu işlerin başında bir insan olarak senin çok çalışmanı gerektiriyor. Bir yerde bir yerden sonra Kuantum teorisi gibi bir hale geliyorsun. Yani superposition oluyorsun. Yani hem burada var hem şurada var. Burada da Mert Fırat var. Burada da Mert Fırat var filan gibi bir şey olması gerekiyor.
Ama yani gerçekten bir taraftan da ya eğlenerek yapıyoruz ya bu işi. Yani 25 yıllık televizyonculuğun arkasında aslında bambaşka bir şey var. Yani hani seni besleyen, her anlamda besleyen bambaşka bir şey var. Yani Türkiye'ye bir katkısı var, bir bakış açısı kazandırma var, bir cesaret kazandırma var. Hani senin jenerasyondan gelen, bizlere ilham veren insanlar olmasaydı hiçbirimiz öyle bir ticari girişimlere girmezdik gerçekten.
Çok sevsin.
Gerçekten öyle.
Çok sevsin.
Yani çünkü bu bir cesaret işi. Hani kimin nasıl sürdürdüğü hikayeyi aslında o.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yani daha
Harikuladesin. Peki şimdi şunlardan bahsedelim. En kısa gecenin rüyası. Bu oyun devam ediyor mu?
bu sezon bir şimdi İzmir'de oynayacağız. 24'ünde 25'inde.
Bu oyunda varsın, oynuyorsun.
Oynuyorum, evet.
Joseph K.
O da devam ediyor.
oynuyorsun.
Bugün son oyunuydu. Önümüzdeki sezon oynayacak.
Evet. Gece sempozyumu.
Gece sempozyumunu da bitirdik. O da bir senelik bir projeydi.
Burada içinde mi varsın yoksa?
Orada içindeydim ama bir kast, iki kast şeklinde oynuyordum.
Yahu birader şimdi 3 tane oyun demek bu bir sezonda. Acayip bir şey.
Bir de Bütün Çılgınlar Sever Beni diye bir oyunum daha var. Aslında 4 oyun.
4 oyun.
Evet, 4 oyun.
Müthiş. Peki bir de sosyal sorumluluk projelerim var.
Evet.
Senden bir tane daha var mı? Yani Tuğçe Işınsu gibi iki tipe mi bölündün acaba diye merak ediyorum. Yani bir ihtiyaç haritası var. Bu nedir?
Evet. Biz onu 2015'te Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı iyi niyeti elçisi işte oldum ben böyle bir 2 yıl önce.
Hı.
2015'te ama o projeyi sunduk. Yine kalkınma projelerinin içinde bir böyle zirve vardı. O zirvede çıkıp anlattık ihtiyaç haritasını.
Hı.
Sağ olsun Gila Mayor yazdı ilk. Böyle çok da duyuldu.
Hı.
Devamında da ihtiyaç haritası aldı yürüdü aslında ihtiyaçla, ihtiyaç sahibiyle destekçiyi buluşturan bir iyilik hareketi, bir platform.
Hı.
Şimdi 350 sivil toplum örgütü oldu. İçinde bulunan işte 50 tane toplumumuz var üniversitelerde.
Hı.
Yaklaşık 80 binin üstünde üyemiz var.
Hı.
Böyle bir 8 arkadaşım birlikte kurduğumuz, hatta İlksen de var içinde, İlksen Başarır da var.
Harikulade. Peki sen geçen sene İdil Fırat'la evlendin.
Evet.
Bu tabii ki herkeste bir kafa karışıklığı yarattı, <laughs> değil mi? Yani o kızın soyadı da mı Fırat'tı?
Fırat. Ve ben onun soyadını aldım bu sefer. <laughs> Gerçekten ikimizinki de Fırat.
Peki arada şarkı söylüyorsun ve inanılmaz güzel şarkı söylüyorsun. Çok güzel şarkı söylüyorsun.
Estağfurullah.
Yani adamda kıskanılacak her şey var. Tabii belki yatakta çok başarısız. Bak onu bilmiyoruz. Bak onu bilmiyoruz. Onun için dua ediyorum.
Yani bu adamın bir yerde başarısız olması için ben şahsen dua ediyorum. Yani ulen her şeyde bu kadar iyi yapılır mı? Yani peki. Peki. Şimdi bir de 14 Temmuz'da mı Türkiye'nin ilk sürdürülebilir müzik festivali Fest Together'ı yapıyorsun.
Evet. Evet.
Bir dur be adam. Ha? Yani amaç müzik festivalinde sıfır atık seviyesini yakalamak. Festivalin katılımcıları Bob Geldof, Kimbra, Sophie Hunger, Uncle, Mor ve Ötesi ve Son Feci Bisiklet'le 14 Temmuz'da Küçük Çiftlik Park'ta.
Evet.
Bir durmayacak mısın?
Vallahi işte eğleniyoruz.
Geceleri bir gideceğin bir yatağın var mı? Bir yatağa yatıyor musun geceleri?
Var var yani uyuyorum, günde en az 5 saat uyuyorum.
5 saat hiç fena değil.
Net. Tabii tabii.
Hiç fena değil. <laughs> Peki İlksen'i de çağıralım. Hanımlar beyler, İlksen Başarır. Evet, mikrofonunuz var. Evet, bu Mert'i bir psikiyatra götürelim mi? <laughs> Hastaneye mi yatıralım? Ne yapalım bu çocuğu?
Mert'le çalışmak hem çok zevklidir. Yani böyle bir şeyin dışında kalmak istersen ama kalamazsın. Mesela ben diyorum ki ona ben bulaşmasam diyorum. Sonra bir bakıyorum ben farkında olmadan zaten onu yapıveriyor oluyorum.
Peki bu adamda nasıl bir şey var? Yani bu mesela bana da evlenilecek bir adam gibi geliyor. Mesela ben kadın olsam, bu adamla evlensem, yani bir gün sinirlenip mesela beni dövmez. Mesela bundan eminim. Bu adamda böyle bir şey var. Yani bana şiddet uygulamaz. Çok efendidir. Ondan sonra ya boşanırsan bana haber ver, ben satarım seni tekrar. Yani bu adamda bir, ben tanıdığımdan beri bunca yıldır tabii ki böyle beraber geziyor tozuyor filan değiliz. Fakat her görüştüğümüzde bu adamda her zaman bir optimizm görüyorum, bir pozitif tavır görüyorum ve çok çalışkanlık görüyorum. Yani her yerde orada şarkı söylüyor, burada reklamda oynuyor, burada şunu yapıyor, burada bunu yapıyor falan filan. Yani bunun bir şeyi olmalı. Yani bir şey var mı sizin bildiğiniz, benim malzeme yapabileceğim bir sapıklığı olsun, <laughs> bir çirkin tarafı var mı?
Çok pis sinirlenir.
Hadi canım.
İnanılmaz.
Hakikaten mi?
Evet. Yani gözü dönebilir sinirlendiğinde.
Allah Allah. Allah Allah.
Evet.
Hiç tahmin etmiyorum.
Ama bağırmıyorum.
Ya böyle mesela bazı tanımayan insanlar anlayamayabilir.
Bağırmadan mısın?
Mesela ben şuradan anlıyorum. Mesela buradaki damarı atmaya başlıyor. Sinirlenmeye başladığı zaman.
Orada bir damarı var.
Var.
Evet.
Şurada bir yerde.
Aynen.
Sonuçta bir malzeme.
Bu bayağı böyle hareket etmeye başlıyor yani.
Ha.
O zaman hemen masadan falan kalkmak lazım. Çok hızlı uzaklaşmak gereken bir yer.
Peki.
Nasıl korkunç tarif etti.
Şimdi şöyle bir şey söylüyor. Bunu Haziran 2018'de söylemiş. 12 yıldır İstanbul'dayım. Her yıl 2 oyun mutlaka sahneye koyarım. Yani baklavacı gibi konuşuyor <laughs> gösteri dünyası ile ilgili olarak. Yani günde yarım ton baklava satarım gibi konuşuyor.
İki tepsi mutlaka filan. <laughs>
Evet, şimdi bu beraberce Fest Together'a bakalım. Nasıl bir şey olacak?
Şimdi bu aslında bizim sene başından beri konuştuğumuz bir şeydi. Çanakkale'de yapmak istiyorduk. Önümüzdeki sene de orada yapacağız. Yani Troya Kültür Rotası üzerinde. Ama yani bunun bir başlangıcı olarak önce İstanbul'da başlayalım dedik. Niye ilk sürdürülebilir müzik festivali? Çok kısaca anlatacağım. Şimdi dünyadaki bütün müzik festivalleri korkunç bir atık üretimi ve aslında çevre kirliliğine sebep oluyor. Hatta bazılarının yapılmasının engellenmesine kadar giden çevreci hareketler var. Bir kişinin günde ürettiği atık oranı 3 kiloya yakın.
Bir kişi mi?
Evet, tek bir kişinin.
Ne yapıyor bu ya?
Yani yediğiniz yemek, işte içtiğiniz şey, tuvalete gittiğiniz, yani her türlü bütün atıkların toplamı 3 kilogram. Ve yani korkunç bir çevre kirliliğine sebep oluyor. Biz de dedik ki yani zaten biliyorsunuz yani bu konularla da ilgilendiğimiz için bir festival yapalım ve festival alanındaki her şey geri dönüşüme gitsin ve sıfır atık seviyesini hedefleyelim. Umuyoruz öyle çıkacağız festival alanından.
Ve bir yandan da hatta oradaki mevcutu da toparlayalım.
Aynen.
Böyle bir katkı sağlayalım. Yani aslında Troya'nın en büyük hedefi de o. Hani orada bir 22 tane köy var.
Evet.
O 22 köyün kalkınmasıyla ilgili bir projeler var. Fakat onların uygulanması için önümüzde bir 5-6 sene lazım. Halbuki böyle bir kitle orada bu projeleri sahiplenirse, orayı dönüştürebilirse ve yıl boyunca biz buraya odaklı çalışırsak bir fark yaratmış olacağız. Bizim motivasyonumuz o. İstanbul'da da aslında o hani o sürdürülebilir ve hani sıfır atık kaynakları doğru kullandığımız bir festivali ilk burada yapabilirsek ve başlangıcını burada yaparsak önümüzdeki yılı da bu motivasyonla sürdürebiliriz diye hayal ettik.
Evet.
Harikulade. Peki şimdi bu konuyla ilgili bir hanımefendi daha gelecek. Yine aynı konuda bizi bilgilendirecek. Hanımlar beyler, Hande Tibur. Hande Hanım buyursunlar efendim.
Teşekkürler. Ben burada şimdi demeç vereceğim değil mi? Sürdürülebilirlik nedir?
Evet.
<laughs> Atık nedir?
Güzel bir şey, güzel bir şey.
Ne yapacağız?
Şimdi biz tabii ki şunu söylemek istiyorum sevgili izleyenlerimize. Şimdi biz çok parçalı, çok frekanslı Bir yayın yapıyoruz. Şimdi bir yandan yayınımız bildiğimiz televizyonlar, yani evimizde mobilya olarak duran televizyona gidiyor. Ama özellikle gençler artık o mobilyayı tercih etmiyorlar. İşte her türlü monitörden bizi izliyorlar ama YouTube'dan da izleyenler var. Şimdi bizim programımız mutlaka bütün monitörlere gitmek istiyor. Dolayısıyla bu monitörlerde sizin anlattıklarınız, belki şu anda anlattığınız şey evde mobilya olarak duran monitöre gitmeyebilir. Orada yeteri kadar takdir görmeyebilir ama diğer mecralarda, özellikle sosyal medyada çok etki yaratacak. Lütfen buyurun anlatın o yüzden.
Teşekkürler. Tabii bizim amacımız bu festivalde atık düzeyini minimuma indirmek ve böylece geri dönüşüme kazandırmak. Ama aslında bu konuda farkındalık yaratmak birinci hedefimiz. Sürdürülebilirlik nedir, atık nedir, bunların geri dönüşümünün faydası nedir, bunu çoğu insan bilmiyor. Ve bence sürdürülebilirlik konusu çok laf olarak çok sıkıcı da olmaya başladı. Her yerde sürdürülebilirlik. Bütün firmaların sosyal sorumluluk projeleri hep bu kapsamda. Herkes bunu ağzına şey yapmış, sakız etmiş durumda. Ve önemi de bence küçümseniyor bu yüzden. Dolayısıyla ben bunun altını çizmek istiyorum. Sürdürülebilirlik demek aslında tasarruf demek. Yani herhangi bir pet şişenin tekrar geri dönüşüme kazandırılması, kağıtların tekrar toplanması, organik atıkların bile tekrar kullanılabilir olması bize ekonomik olarak bir kazanç sağlıyor, tasarruf sağlıyor. Bu konuda farkındalık yaratmamız gerektiğini düşünüyorum. Biz Temel İhtiyaç Derneği Başkanıyım ben. Bu festivalde de TİDER, Temel İhtiyaç Derneği olarak önemli bir görev üstlendik. O da şu, festival sırasında atık yönetimi yapacağız. Şimdi tabii konteynerlarımız olacak, işte kağıt, plastik kutular nereye toplanacak, işte organik atıklar, evsel atıklar, bunlar nedir? Bunları anlatan yazılarımız olacak. Bir de çok güzel bir ekibimiz olacak. Bütün katılan STK'lardan oluşan gönüllüler bu festivalde görev alacak. Çünkü tahmin edersiniz ki kimse bunu pek sallamayacak. Yani oraya işte eğlenmeye gelen, işte içmeye gelen, yemeye gelen insanlar yani o plastik kutuyu nereye atayım atmayayım onu önemsemeyecek. Bizim orada görevimiz bayağı ciddi bir görev. Belki polis gibi bir görev olacak. Kardeşim dur bunu buraya at, lütfen şunu şuraya at diye ciddi bir çalışma yapacağız. Ve inşallah festivalden sonra da bir rapor yayınlayacağız. İşte şu kadar plastik, şu kadar kutu şey. Ayrıca şey de söyleyeyim, yiyecek içecekte de tasarruf yapacağız. Orada mesela sandviçler, işte hamburgerler hazırlanacak ve satılamayan olan ve dokunulmamış olanları da aşevlerine biz ulaştıracağız. Biz Temel İhtiyaç Derneği olarak da gıda bankacılığı yapıyoruz. Çalıştığımız bir sürü aşevi var. Hayata Sarıl Lokantası gibi. Yani çok yönlü bir çalışma yapacağız.
İçeride 20'den fazla aslında sivil toplum örgütüyüz.
İnşallah.
Yani 20-25'in üstüne neredeyse şu anda yaklaştık.
Harikulade. Şimdi bu konuda size şunu söylemek istiyorum. Yaptığımız programlar arasında bizim bu sizin katıldığınız şimdi Uykusuzlar Kulübü var. Bir de Muhabbet Kralı programı yapıyoruz. Bu Muhabbet Kralı'nda bir Şöhretli yorumcular topladık ve beraber Genç Seçmen Ne Düşünüyor diye bir program yaptık. Ve bu programa Türkiye'nin en önemli kanaat önderlerinden biri geldi. Bekir Ağırdır geldi. Bekir Ağırdır biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Hakikaten bir araştırma şirketinin de başında olan kişi olarak hep seçim sonuçlarını bilen, en doğru yorumları, tahlilleri yapan bir insan olarak bize çok ilginç açıklamalarda bulundu. Ve her şeyi kendi kızlarından yola çıkarak yorumladığını ve baktığını bize anlattı. Ve onun kızlarının dünyaya nasıl baktığı, dünyayı nasıl ele aldığı, özellikle şu anda sizin girişmiş olduğunuz çalışmanın aslında ne kadar geleceğe dönük olduğunu bize anlattı. Ben o yüzden sizi şu anda çok daha dikkatli dinliyorum. Çünkü bugünün şu laf ne kadar reyting almış, efendim filanca ne kadar komiklik yapmış da kaç kişi izlemiş de falan filan, bunlarla alakalı değiliz. Biz çok genç bir ülkeyiz ve bu ülkenin gençleri şu anda anlattığınız şeyi hiç tevazu göstermenize gerek yok. Şu anda anlattığınız şeyi çok önemseyen gençler var. Bunlar şu anda televizyonlara şuna buna reyting vermiyor olabilirler. Ama ve lakin yarının büyükleri, yarının orta yaşları, yarının şirket yöneticileri, en önemli profesyonel mekanizmanın en önemli noktalarına gelecek insanları olarak şu andaki çabanızı o kadar önemsiyorlar ki ben sizinle gurur duyuyorum şu anda yaptığınız şeyle. Tebrik ediyorum. Bu adamı hemen bu gece itibariyle Lape'ye mi yatırırsınız? <laughs> Herhangi bir hastaneye mi yatırırsınız? Bu müthiş bir adam. Müthiş bir şekilde bir yandan iş üretiyor, bir yandan o işlerin içinde oynuyor, bir yandan bu önemli girişimlerin önemli bir parçası oluyor. Harikulade. Kaç yaşındasın şu anda?
38.
Çok gençsin. Hatta bebeksin. Ama böyle fazla yaşamayacağına eminim. <laughs> Arada kendine vakit ayırmazsan. <laughs>